Bütün dünyayı zombiler sarmıştı. Her yerde zombiler vardı. Zombiler yollardan geçiyorlar, köprülerden geçiyorlar, insanları yiyorlardı. Dehşet saçıyorlardı. Herkes kaçtı. Kurtulabilenler kurtuldu. Kurtulabilenler sağlam duvarlı evlere saklandılar. Kurtulamayanlarsa zombilere yem oldular. İşte bir zombi dere kenarında geziyor. Zombiler dünyayı istila ettiler. Her yerden zombiler çıkıyordu. Parklarda, bahçelerde zombiler vardı. İnsanların başı dertteydi. İşte bir zombi. Kaçın, kaçın! Kaçın, kurtulun. Canını seven kaçsın. Hayır!